Herkese merhaba. Ee, bugün ben yine bir Amway kargo açılımıyla videonun karşısına geçtim. Öyle söyleyeyim. Ee, bu farklı bir balkondayım evde çünkü bizim diğer balkon boyanıyor. Ee, sesim burada nasıl gelecek şu anda bilmiyorum ama, e, inşallah iyi gelir. Şimdi birlikte kargoyu açalım. Bunun içinde bana ait olan ya da arkadaşlarıma ait olan ürünler var. Ee, ben o ürünleri de aynı zamanda her zamanki gibi, e, içerikleri ve kullanımlarıyla size tanıtayım. Şuradan başlayalım. İlk ürünümüz elde yıkama bulaşık deterjanı. Bunu daha önceki videolarda göstermiştim, sulandırma şişesiyle birlikte kullanıldığını, konsantre bir ürün olduğunu. Ee, bu ürün arkadaşımın. Bunu koyalım. Çok anlatmıyorum önce anlattıklarımı. Burada bir ürün daha var. Bu da benim değil. Bu da sipariş. Ee, çaydanlık temizlemiştim ben bu ürünle. Bleach. Lavaboları da sürtebiliyorsunuz. Ee, çamaşırlarınızı beyazlatabiliyorsunuz. Renkli çamaşırlarınızda bir leke varsa onu çıkarabiliyorsunuz. Yani yine çok amaçlı kullanılabilen, e, bir ürün. Klor içermiyor. Çamaşırların renklerini herhangi bir şekilde değiştirmiyor. Evet, Amway'in bir numaralı ürünü, ilk çıktığı ürünü zaten. Genel temizlik, loc, e, diyoruz ya da L O C İngilizce'de söylenişiyle. E, Liquid Organic Cleaner e, şeyi, açılımı. E, likit bir ürün, yani yoğun bir ürün, konsantre bir ürün, sulandırılarak kullanılıyor ve organik bir ürün. Doğada tam çözülüyor. E, doğaya hiçbir zarar vermezken evinizde hijyenik bir şekilde bu ürünle temizleyebiliyorsunuz. E, yarım kovaya, bunun pafı var, ayrıca satılıyor, onu alıyorsunuz bir kere, sonra şişeyi sadece değiştiriyorsunuz. üç mililitre atıyor o paf. E, yarım kovaya bir paf, e, isterseniz iki paf ama daha fazla değil. Çünkü yoğun bir ürün olduğu için seyreltik bir çözelti hazırlamalısınız ki camda, yerde, koltukta, halıda, her yerde kullanabilirsiniz. Genel temizlik adı üstünde. E, istediğiniz tüm temizliklerinizde kullanabileceğiniz harika bir ürün. Narenciye gibi böyle hafif de bir kokusu var. İnanılmaz bir temizlik kokusu veriyor eve.
O da başkasının, o da benim değil. Yine başka bir arkadaşımın ürünü. Ee, mutfak temizleyici. Yine, e, Amway Home serisinin, yine Elosi serisinin mutfak temizleyici ürünü. Bu da püskürtücü şişeyle sulandırılarak kullanıyor ve mutfağınızdaki, e, günlük temizlik, buzdolabı temizliği, dolap temizliği, ocak temizliği hepsinde kullanabiliyorsunuz ve ankastre ürünleri olan arkadaşlarım var. Bu ürün, bundan çok memnunlar. E, hiç, o sanırım benim ankastrem yok. Ee, özel ürünler kullanmak gerekiyormuş sanırım o cam yüzeylere falan ama bununla çok rahat ve çok güzel temizlediklerini ifade ediyorlar. Evet, bu benim kendi ürünüm bitmişti. Onu sipariş verdim. Ee, bu da yine Amway Home serisinin, e, banyo temizleyicisi bu defa. Sulandırılarak kullanılıyor. E, armatürlerdeki kireç lekesini, e, duşakabindeki sabun ve kireç lekesini, e, bu ürünle yok edebiliyorsunuz. Sıkıyorsunuz, üç dakika bekletiyorsunuz ve siliyorsunuz. Bakalım. Amway Home'dan gidiyoruz bugün. Ee, Amway Home serisinin bu ürün benim. Hatta bir tane daha var. Benim evimde iki tuvaletim var. Ee, birer tane ikisine de bırakmak amaçlı, e, alıyorum. Ee, şu an ikisindeki de bitmek üzere olduğu için yedek amaçlı iki tane sipariş verdim. Ee, bu organik asitli bir tuvalet temizleyicisi. Ee, yani borulara, tuvalete ya da he, ne bileyim elinize ya da size diyeyim hiçbir zarar vermeden tuvaletinizdeki bütün kalıntıları yok ediyor. Ee, günlük olarak hani biraz döküp köpürüp yıka, yıkayabiliyorsunuz ama yoğun bir kir birikti var ya da, e, hijyen sağlamak istiyorsanız da akşam şöyle özel yapısı var zaten, bu benim olduğu için açabilirim. E, şu yapısıyla şu şekilde klozetin her yerine gezdiriyorsunuz ve bırakıyorsunuz gece. Sabaha kadar artık ne kadar süre kullanılmazsa o şekilde kalıyor ve sabah sadece sifona basıyorsunuz, her şey gidiyor. Amway Home'dan sonra duş jeli. Ee, bunun biz küçük boyunu kullanıyorduk ailede ama yazın çok fazla duş alınıyor. Ee, o nedenle ben büyük boyunu, aile boyunu sipariş verdim bu defa. Ee, bunu hem de şu şekilde, şöyle açarsak göstereyim önce. Ah, her yerini açtım. <laughs> Pompasını açıyorum diye pompayı, heh, şu şekilde pompayı açtığınız zaman banyonuzda rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Akma dökülme gibi bir riski de yok. Ee, bu ferah bir koku. İki ürün var bu duş jellerinde. Bu biraz daha ferah bir koku. Bir diğeri diğer biraz daha tatlı bir koku. Onu, e, çocuklar kullanıyor. Onun da aile boyunu aldım ama eşimle biz bunu tercih ediyoruz. Bunu seviyoruz. O yüzden bunu ikimize aldım.
Yine G H derken G H serisinin ballı sabun dediğimiz ya da turuncu sabun dediğimiz ürünü. Ee, Instagram sayfamda bununla ilgili benim kendi anımı paylaştığım bir bölüm var. Ee, bu sabunla bana arkadaşım, a, sanırım doksan dokuz ya da iki bin yılında elimi yıkattı ve iki bin altı yılına kadar ben bu sabunu aradım. Çünkü arkadaşımı da kaybettim. O za-, e, o şimdi sonradan buldum tabii de kaybettim derken o başka bir yere gitti. Üniversiteyi bitirdik. O başka bir yere gitti. Ben başka bir yere gittim. Ee, şöyle, bu, bu ürün benim değil. Arka, yine burada bir arkadaşımın. Benim müşterilerim <laughs> arkadaşlarım bu arada. Şöyle göstereyim rengini de size. O da izleyecek zaten bu, bu ürün onun. Bu poşetini yırtmıyorum. Değiştirmiyorum. Sadece rengini göstermek istedim size ve inanılmaz bir koku. Yani böyle bir koku, bu ko-, bu sabunun kokusunu, e, diyorum ya altı yedi yıl ben aradım. Bütün doğrudan satış firmalarının turuncu sabunlarını aldım. Bütün marketlerde gördüğüm turuncu sabunları aldım. Çünkü hatırladığım tek şey rengi ve zihnimdeki kokuydu. E, iki bin altı yılında eşimin kuzeninin evinde bu sabunu bulduğumda dedim ki ben bunu arıyorum zaten, işle birlikte emmeye başlıyorum diye bir girişim oldu bu sabun sayesinde. Şimdi son iki ürün. Diş macunu, Glister marka, Amway markası Glister diş macunundaki naneli bir tadı olan diş macunu bu. Bunun iki boyu var. Bu küçük seyahat boyu elli mililitrelik. E, bir de büyük yüz elli mililitrelik boyu var. E, benim, e, diş macunu koymak için olan yerim küçük olduğu için ben bunu alıyorum. E, değiştiriyorum bittikçe. Hem de çocuklar daha kolay sıkıyorlar, bunu kullanıyorlar. E, nane tadında dediğim gibi. E, bu yalnız, e, flor, floritli bir, e, diş macunu. Flor içeriyor. Şu şekilde ağzı kapalı geliyor. Bunu açarak kendinize ait hijyenik bir kullanım sağlayabiliyorsunuz. Kendimin olduğu için rahatlıkla açtım. Son ürünümüz de yine benim küçük oğlumun multivitamini. Ee, biz ailecek multivitamin, omega üç, C vitamini desteği alıyoruz. Ee, bu da kü-, çocuklar için ve yaşlılar için olan çiğnenebilir formüllü bir multivitamin. Ee, dört yaşından itibaren, e, kullanabiliyor çocuklar ama, e, ben dört on yaş arası diyor. Burada fakat ben bunu aslında biliyor musunuz o çiğneyebildiğinden bu yana yarım da olsun biraz da olsun verdim kendi adıma ama bu benim tercihim. dört on yaş arası kullanılabiliyor üzerindeki tarifle. E, çiğnenebilir bir formu var. Onu da göstermek isterim. Kapalı geliyor. Tabii bir ha, bıçak var da gerçi açıldı. Şu şekilde.
Çünkü bazen şurup içirmek problem oluyor ya, o şekilde bir probleminiz varsa tercih etmek istiyorsanız. Şöyle futbol topu gibi bir deseni var. E, telefonun kamerası gösterebiliyor mu bilemiyorum desenini. Toplu vitamin, o yüzden bunun adı bizde. Büyük oğlum, e, büyüyene kadar bunu alıyordu. Şimdi yetişkin olan, e, için olan multivitamini alıyor. E, tabi bu elimde kaldı. Ben bunu <laughs> ben yiyeyim. Şeker tadında çünkü. Yani portakallı bir tadı var, tatlı bir tadı var. O yüzden çocuklar rahatlıkla alabiliyorlar. Bal da içeriyor. Tatlandırıcıyı oradan alıyor yani. Çiğneyebiliyorlar, emebiliyorlar. Ya da çiğneyip ememiyorsa bölüp yutabiliyor. İstediği şekilde kullanabiliyor yani. Bu kargomdan çıkanlar bunlardı. Bir sonraki Amway kargosunda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın lütfen. Hoşça kalın.